Evet, sorulara başlıyorum. Şimdi arkadaşlar ilk üniteden itibaren burada sorularımız var. Birinci soruda bana tarih araştırmanın yöntemleriyle ilgili bir soru vermiş. Hangi aşama olduğunu sormuş. Bakıyorum, tarih araştırmalarında takip edilen son aşamadır. Yazar bu aşamada bir kuyumcu titizliğiyle çalışarak eserini ortaya koyar. Benim son aşamam arkadaşlar neydi? Terkip aşamasıydı. O yüzden doğru cevabım E şıkkı olacak. Birinci aşamamız taramaydı. Burada kaynaklarımızı arıyorduk. İkinci aşamamız tasnifti. Burada kaynaklarımızı sınıflandırıyorduk. Üçüncü aşamamız arkadaşlar tahlildi. Burada kaynaklarımız yeterli mi değil mi ona bakıyorduk. Dördüncü aşamamız tenkitti. Burada kaynaklarımız doğru mu, güvenilir mi değil mi buna bakıyorduk. En son aşamada da ne oluyorduk arkadaşlar? Yeni bir eser ortaya çıkıyordu. O yüzden doğru cevabımız Edirne. İkinci soruya geçiyorum. Duruma göre aşağıdakilerden hangisi konuya göre sınıflandırmaya örnek olarak gösterilemez? Biz arkadaşlar tasnif yani sınıflandırma aşamasında işimizi kolaylaştırmak için kaynaklarımızı zamana, mekana ve konuya göre sınıflandırıyorduk. Yani tasnif ediyorduk. Bana da verilenlerden hangisi konuya göre sınıflandırılmanın içerisinde yer almaz demiş. Dinler tarihi konuya göre, kültür tarihi konuya göre, hukuk tarihi konuya göre, Orta Asya tarihi arkadaşlar mekana göre olacak. O zaman D seçeneği benim için yanlış seçenek diyorum. D seçeneği arkadaşlar mekana göre, konuya göre değil. Devam ediyorum. Faaliyetlerinden hangileri astronomi alanında gelişme gösterdiklerini kanıt olarak gösterilebilir? Sümerler arkadaşlar. Ay yıl esaslı takvim yapmaları. Takvim astronomi alanında gelişme mi? Evet. O zaman biri aldım. Yılı 360'a bölmeleri astronomi alanında mı? Evet. 2'yi aldım yine takvimle alakalı. 3. Zigguratların en üst katında gözlemde bulunmaları. Burada gözlem evi arkadaşlar. Gökyüzünü izleyerek ne yapıyorlardı? Bu sonuçlara ulaşıyorlardı. O zaman Edirne ile bana hepsi neyi gösteriyor? Astronomi alanında geliştiklerini gösteriyor. Buraya kadar sıkıntı yok herhalde. Devam ediyorum. Hindistan'da uygulanan kast sisteminin durumlarından hangilerini ortam hazırladığı savunulabilir? Kastı hatırlayın arkadaşlar. Hint uygarlığında görmüştük. Kast sistemi sınıflar arasında asla geçiş olmayan bir sınıfsal ayrılıktı. Her sınıfta doğan ölene kadar orada yaşamak zorundaydı ve başka kastan biriyle evlenemiyorlardı. O zaman toplumun kaynaşmamasına ortam hazırlıyor mu? Evet, toplum kaynaşamıyordu. Bir var. Millet bilincinin oluşmaması. Evet, bunlar bir araya gelip toplum oluşturamıyorsa millet de oluşturamazlar. İki de var. Üretimin düşmesi, ama üretimin düşmesine ulaşamam arkadaşlar. O yüzden 1 ve 2 kast sisteminin sonuçları oluyor.
5'te Anadolu uygarlıklarından Frigleri vermiş bana. Bu bilgilere bakılarak Friglerin aşağıdaki alanlardan hangisinde gelişme gösterdikleri söylenemez. Öküz öldüreni, saban kıranı ölümle cezalandırmışlar. Bu nedir? Tarımdır arkadaşlar. Bereketi simgeleyen Kibele en büyük tanrı kabul edilmiş yine var. Tarım var. Halı ve kilimlere en önemli ihraç ürünü arasında yer almıştır. Halı ve kilimle uğraşıyorlarsa arkadaşlar ben buradan hayvancılıkla uğraştıklarını anlarım. Hayvancılık sonucunda dokumacılıkla uğraştıklarını anlarım. İhraç ürünü dediği için ticaretle uğraştıklarını anlarım. Ama madencilikle ilgili, madenlerle ilgili bana bir bilgi vermediği için E'ye ulaşamam. Devam ediyorum 6. Yukarıdaki medeniyetlerden hangilerinin dünyada kültürel hayatın canlanmasında etkili oldukları söylenebilir? Sümerler, Mısırlılar, Romalılar. Ben bu uygarlıklara baktığımda hepsinin medeniyete katkıları var mı arkadaşlar? Var. Mesela işte Sümerlerin takvimi, ilk ay yılı esaslı takvimi yapmaları, yazıyı bulmaları, Mısırlıların arkadaşlar tıp alanında, eczacılık alanında gelişmeleri, işte Romalıların hem mimari alanda gelişmeleri hem 12 levha kanunları hepsi kültürel hayata etkileri var diyoruz. O yüzden 6 Edirne. 7. soruda tarih öncesi dönemlerin aşağıdaki bölgelerden hangisinde sırasına uygun bir gelişme gösterdiği söylenebilir? Bunu anlatırken bahsetmiştik arkadaşlar. Mısır bölgesi deniz ve çöllerle çevrili olduğu için diğer uygarlıklarla ne oluyordu? Etkileşime çok fazla geçemiyordu arkadaşlar. Bu da onun tüm dönemleri, tarih öncesi dönemleri sırasıyla yaşamasına neden oluyordu ve kendine özgü bir uygarlıktı demiştik. 8'de Türkler tarihin çeşitli dönemlerinde Orta Asya'dan farklı bölgelere göç etmişlerdir. Bu göçlerin alanlarından hangilerindeki gelişmelerin ortaya çıkmasına neden olduğu savunulabilir. Baktığımda Türkler Orta Asya'dan dünyaya göç ediyorlarsa sosyal alanda değişiklikler olur mu? Olur. Türkler ne yapacaklar? Kendi sosyal, kültürel özelliklerini diğer devletleri de öğretmiş olacaklar ve kendileri de etkilenmiş olacaklar. Siyasi olarak yeni devletler kuruyorlar arkadaşlar. Bu da ne olacak? Siyasi olarak değişmelere de neden olacak. Ekonomik olarak arkadaşlar yine ne oluyor? Türkler mesela hayvancılığı da ne yapmış oluyorlar? Götürmüş oluyorlar gittikleri yere. O yüzden tüm alanlarda ne olur? Arkadaşlar değişme yaşanmış olur diyoruz. 10. soruya baktığımda özellikleri verilen Türk devletleri. Zaten Orhun yazıtlarını görünce arkadaşlar direkt anlamanız gerekiyor. Vezir Tonyukuk, Orta Asya'daki en geniş sınırlar kime ait arkadaşlar? Köktürk Devleti'ne, hatta 2. Köktürk Devleti'ne ait özellikler.
Orta Asya Türk devletlerinde ölülerin gömülmesi sırasında uygulanan dini törenlerin genel adı. Ben arkadaşlar cenaze törenlerine Yu adını veriyorum ilk Türk devletlerinde. Daha sonra ölen kişi arkadaşlar, ölen kişinin mezarına öldürdüğü kişi sayısı kadar balbal denilen heykeller dikiliyor. Bunların hepsini tek tek açıklıyorum. Tamu dediklerimiz arkadaşlar Türklerin cehenneme verdikleri ad. Koşuk şiirlere verdikleri ad. Sav da arkadaşlar atasözlerine verdikleri ad. Yu da cenaze töreninde söyleniyor. Benim doğru cevabım Adana. 12'de Orta Asya Türk Devletleri'nde kurultayda alınan kararlara kağanlar çoğu zaman uymazlardı. Bu durum kurultayın özelliklerinden hangilerine sahip olduğunu gösterir. Kurultay arkadaşlar meclisti. Mecliste alınan kararlara demek ki hükümdarlar çoğu zaman uymuyormuş. Ben buradan neyi anlıyorum? Demek ki hükümdar meclise danışıyor ama arkadaşlar onların karar vermesine engel oluyor. Kendisi karar veriyor. O zaman karar merci kim? Kaan. Danışma özelliği gösteren de kim? Kurultay. O yüzden yalnız 2 diyorum. Son söz hükümdara ait olduğu için danışma meclisi özelliği gösteriyor. Eğer son söz arkadaşlar kurultaya yani meclise ait olsaydı o zaman ya demokratik meclis derdik ya da karar meclisi derdik. Buraya kadar sıkıntı var mı arkadaşlar? Mikrofonla söyleyebilirsiniz. Yazılara, mesajlara bakmıyorum. Yok herhalde, devam ediyorum. İslam'ın yayılmasının ardından Mekkeli müşriklerin Müslümanlar üzerindeki baskısının artması üzerine Müslümanlar önce Habeşistan'a, daha sonra da Medine'ye hicret etmişlerdir. Bu bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Müslümanlar sayı bakımından azınlıkta mı? Evet, az kişi olarak ne oldular? Göç ettiler. Kabilecilik anlayışı yaygındır. Bana kabile anlayışından bahsetmemiş. O yüzden 2'ye ulaşamam. Mekke'de inanç özgürlüğü gelişmemiştir. Bunu da arkadaşlar alıyorum. Neden? Çünkü Müslümanlara burada baskı yaptıkları için Müslümanlar göç etmek zorunda kalıyorlar. O zaman 1 ve 3 benim doğru seçeneğim. 14'e geldim. İslam öncesi dönemde Arabistan'da birbirinden bağımsız bir şekilde hareket eden birçok devlet varlık göstermekteydi. Bu durumun Arabistan'da durumlarından hangilerine engel olduğu söylenebilir? Bakıyorum birbirinden bağımsız birden fazla devlet varsa siyasi otoritenin kurulmasını arkadaşlar engeller. Dışa karşı güçlü olunmasına engeller. Çünkü bunlar birbirlerine bağlı değiller. İnanç birlikteliğinin sağlanması. Bununla ilgili arkadaşlar direkt yorum yapamam. O yüzden 1 ve 2 benim doğru seçeneğim diyorum.
Endülüs Emevi Devleti'nin bugünkü Avrupa devletlerinden hangisinin toprakları üzerinde kurulduğu söylenebilir? Endülüs Emevi Devleti, Beni Ahmer Devleti, ikisi de arkadaşlar İspanya'da kurulan devletlerdi. İspanya'ya da Endülüs adını vermişlerdi. 16. soru. Yukarıdaki Türk devletlerinden hangilerinin İslam'ın Anadolu'da yayılmasında etkili olduğu söylenebilir demiş. Hatırlayın Büyük Selçuklular arkadaşlar Malazgirt Savaşı'ndan sonra Sultan Alparslan ne yapmıştı? Komutanlarına gidin Anadolu'da yeni yerler fethedin. Fethettiğiniz yerler sizin olsun demişti. O zaman Anadolu'da ilk Türk beylikleri kurulmuştu. O zaman birinci seçenek etkili. Bir de sizin şu an görmediğiniz Anadolu toprakları üzerinde kurulan Türkiye Selçuklu Devleti olacak. O yüzden bir ve ikinci seçeneğim doğru. Ama Gazneliler arkadaşlar Afganistan bölgesinde kurulmuşlardı. O yüzden Gaznelilerle ilgili Anadolu'dan bahsedemeyiz. İlk Türk devletlerinden olan Tolunoğulları ve Ihşitler uzun ömürlü olamamışlardır. Bu durumun ortaya çıkmasında aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden daha etkili olmuştur? Biz Tolunoğulları ve Ihşitleri nerede gördük? Mısır'da kurulan Türk İslam devletleri demiştik ve bunlar kısa sürede yıkılıyor demişlerdi. Kısa sürede yıkılmasında etkili olan neydi arkadaşlar? Halk Arap'tı, yönetici kesim Türk'tü. Bu yüzden kaynaşamayıp kısa sürede yıkılıyorlardı. 18'e geldiğimde Büyük Selçuklu hükümdarlarının tahta çıkmalarının ardından hükümdarlıklarının Abbasi halifesi tarafından onaylanmasına özen göstermişlerdir. Bu durumun temel amacı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi baktığımda Büyük Selçuklu hükümdarları neden Abbasi halifesi tarafından onaylanıyorlar? Neden onay istiyorlar? Bunun amacını sormuş. İslam inancını yaymak, otoriteyi güçlü tutmak, Haçlılara karşı koymak, millet bilincini geliştirmek, Türk kültürünü korumak. Baktığımda arkadaşlar kendi otoritesini ne yapıyor? Güçlü tutmuş oluyor. Halifeden de onay oluyor. Bunun hükümdarlığı ne oluyor? Tamamen artık tanınmış oluyor. O yüzden otoriteyle alakalı diyoruz. 18 Bursa. 19'a geldiğimde yukarıdaki Türk devletlerinin hangilerinin yıkılmasında Batınilerin zararlı faaliyetlerinin etkili olduğu söylenebilir. Batıniler arkadaşlar kimde? Hasan Sabbah ve fedaileriydi. Bunlar ne yapıyorlardı? Büyük Selçuklu Devleti'ndeki devlet adamlarına suikastler düzenliyorlardı ve Büyük Selçukluların yıkılmasında etkili olmuşlardır demiştik. O yüzden yalnız bir diyoruz. 20. soruda Türkler kitleler halinde Anadolu'ya yerleşmeye başlamıştır. Bizans Haçlılardan yardım istemiştir. Bana hangi savaşın sonucu olduğunu sormuş bunun. Bu arkadaşlar Bizans'ta yapılan Malazgirt Savaşı'nın sonucuydu. Ne oluyordu? Anadolu'da ilk Türk beylikleri kuruluyordu ve Türkler Anadolu'ya yerleşmeye başlıyorlardı. Bizans Türklerle baş edemeyince ne yapıyordu? Haçlılardan yardım istiyordu ve Haçlı seferleri düzenleniyordu Müslümanlar üzerine.
21. soruya baktığımda Büyük Selçuklularda hükümdar çocukları olan meliklerin eğitiminden sorumlu olan devlet görevlileri aşağıdakilerden hangisidir? Melikler arkadaşlar ne oluyordu? Atabey yani melik öğretmeniyle birlikte ne yapıyorlardı? Yönetici olarak atanıyorlardı. Neden? Hükümdar olduklarında yöneticilik tecrübeleri olsun diye. O yüzden biz meliklerin yani hükümdar çocuklarının öğretmenlerine atabey diyorduk. Özellikleri verilen Büyük Selçuklu hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir? Büyük Selçukluların en parlak dönemidir. Vezir Nizamülmülk devlet yönetimine etkin olarak katılmıştır. Sınırlar Orta Asya, Umman Denizi ve Aral Gölü'ne kadar uzanmıştır. Bizim Büyük Selçuklularda en parlak dönem dediğimiz Vezir Nizamülmülk'ten bahsettiğimiz dönem Melikşah dönemiydi. Hatta bu dönemde Batınilerin zararlı faaliyetleri de vardı. 23'te Büyük Selçukluların yıkılmasında etkili olan 1141 yılında yapılan Katvan Savaşı aşağıdaki devletlerden hangisiyle yapılmıştır? Biz Katvan Savaşı'nın Moğollarla yani Kara Hitaylarla yapıldığını söylemiştik. Bu savaşın sonucunda da Büyük Selçuklu Devleti zayıflıyordu, yenilgi alıyordu. Özellikleri verilen Atabeylik aşağıdakilerden hangisidir? Musul Erbil bölgesinde kurulmuşlardır. Urfa Haçlı Kontluğu'na son vermişlerdir. Baktığımda arkadaşlar Bekteginoğulları Erbil bölgesinde kurulandı. O zaman benim doğru cevabım Bekteginoğulları. Börüller arkadaşlar Şam'da kurulmuşlardı. İldenizoğulları Azerbaycan'da kurulmuşlardı. Zengiler Musul'da kurulmuşlardı. Salgurlular arkadaşlar Fars'ta yani İran bölgesinde kurulmuşlardı diyoruz. Bu Atabeylik dediğimizde neydi? Selçuklu Devleti zayıfladıktan sonra Atabeyler ne yapıyorlardı? Bağımsızlıklarını ilan ediyorlardı. Büyük Selçuklu hükümdarı Melikşah'ın ölümünün ardından Suriye, Horasan, Anadolu ve Irak'ta merkezden bağımsız hareket eden devletler ortaya çıkmıştır. Bu duruma göre yorumlarından hangileri yapılabilir? Devletin otoritesini kaybetti. Evet, merkezden bağımsız devletler ortaya çıkıyorsa devlet otoritesini kaybetmiş. Halkın yönetimi desteklediği, bununla ilgili bir bilgi yok. 2'ye ulaşamam. 3'te göçebelerin yerleşik hayata geçirildiği, bununla ilgili de bir bilgi yok. O yüzden 25 Adana diyoruz. 26'da Büyük Selçuklular ve Anadolu Selçuklular gibi devletlerin kurulmasında etkili olan Türk topluluğu. Bizim arkadaşlar en kalabalık Türk topluluğu olan Oğuzlar, Büyük Selçuklu, Anadolu Selçuklu ve Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda rol oynamışlardır.
27. Türkiye Selçuklu hükümdarlarının tahta geçtiklerinde gösterdikleri alametler arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez demiş. Baktığımda hutbe okutmak, para bastırmak, tuğ, nöbet yani davul ve başlarına taktıkları tüy arkadaşlar. Ama kurultay toplama bizim hükümdarlık alametlerimizden değil. Devlet yönetiminde olan bir şey sadece kurultay. O yüzden 27 Edirne diyoruz. Özellikleri verilen Türk İslam bilgini aşağıdakilerden hangisidir? Büyük Selçuklular döneminde yaşamışlardır. Hazırlamış olduğu Celali takvimini Sultan Melikşah sunmuştur. Yazmış olduğu rubailer edebi açıdan son derece önemlidir. Bizim arkadaşlar Celali takvimini hazırlayıp Sultan Melikşah'a sunan kimdi? Ömer Hayyam'dı. Aşağıdaki Türk topluluklarından hangisinin İslam inancını benimsediği söylenemez? Karluklar bizim arkadaşlar ilk Türk topluluklarımızdı. Türkmenler, Kıpçaklar, Avşarlar, Bayatlar. Bunlara baktığımda arkadaşlar topluluklara, Kıpçaklara ben İslam inancını benimsediğine ulaşamam. 30'a geldiğimde Malazgirt Savaşı'nın ardından Sultan Alparslan önemli komutanlarını Anadolu'ya göndererek fethedilen bölgelerin fethedinin malı sayılacağını belirtmiştir. Bu durumun gelişmelerinden hangilerini ortam hazırladığı savunulabilir demiş. Şimdi baktığımda arkadaşlar Sultan Alparslan önemli komutanlarını Anadolu'ya gönderiyor ve buraları fethedin diyor. O zaman Anadolu kısa sürede fethedilir mi? Fethedilir. Merkezi otoritenin sarsılması, bu da ne olacak? Büyük Selçuklu Devleti'nin otoritesini bozacak bir durum. İslam'ın yayılması. İslam'da ne olacak arkadaşlar? Anadolu'ya kadar yayılmış olacak. Doğru cevabım Edirne diyorum. Var mı arkadaşlar sıkıntı? Dersi burada bitireceğim. Diğer ders yine devam ederiz. Bir de Milli Eğitim'in soruları var. Onları da çözebiliriz.